Benelli ve Drift'le dağa kaçıyoruz. YouTube'a atacağım amına koyayım bunu. Benzin çekmiyor amına koyayım motor. Benzin yok. Bu yola ne olmuş ya? Ananı sikeyim ya. Oğlum bu yol en son daha güzeldi amına koyayım.
Evet, tırmanalım mı?
Ben ben şuradan bir vuracağım.
Hadi bas.
Kanka bu arada yolun anasını sikmişler he.
Evet, orası yarrak gibi olmuş yol.
Ben yavaş gideceğim kanka burada. Şu yol buradan daha güzel amına koyayım.
Dağdan dağdan.
Tırmanacağım işte bakayım. Geçen çıktığımız yer vardı ya.
Ara yol.
Ha, o ara yoldan gidelim.
Hadi bakalım. Gidelim oradan, tamam.
Kanka ben böyle şeyleri çok seviyorum da onun için motor lazım ya.
Evet.
Ya bak bununla bile zevk alıyorsam onu düşünemiyorum.
Kanka ben önümü görmüyorum ha.
Ha?
Ben önümü görmüyorum.
Ne?
Kapat kontağını bir.
Kontağı mı kapatayım?
Kapat diye. Önümü görmüyorum.
Sen istersen benim önümden git.
Yok sen gir buradan, ben arkandan geleyim sana. Ulan sen bir sonrakinden gireceğiz ya.
Gel buradan da var ya.
Yok yok. Yavaş. Arkadan korkmak dikkat et.
Ya lastikler ıslak.
He?
Lastikler ıslak, ıslak, ıslak.
Kanka o kadar da ıslak değil.
Kanka lastiği stop yap direkt.
Hayır amına koyayım ya.
Tamam bas o zaman, geliyorum.
Oğlum ineriz yavaş yavaş. Kanka burası çok eğimli ya.
Kanka bir de çok kayıyor lastikler.
Ya bak şu en dipten gidersen gidersin.
Ya hadi dene bakayım, geliyorum.
Gidek mi?
Dene dene. Arkandan geleceğim ben ya.
Ee, yok kanka.
Kanka git.
Yoruldum amına koyayım. Hah. Oğlum yoruldum.
<laughs> Hadi inelim buradan yavaş yavaş.
Dur.
Ne oldu?
Ne oldu?
Boşa geçiremiyorum bir saniye.
Gaz ver.
Yoruldum oğlum. Sen iyi çıktın. Amını sikeyim.
Ben senin kaydığın yeri gördüm ya. Orada kendimi sağa attım direkt. Gördün sen beni.
Hah, yoruldum.
Oğlum adamlar ıslık çalıyor diye çevirme var sandım.
Nerede?
Orada ışık tuttular bize bana amcıklar.
Yoruldum.